Selam arkadaşlar, süper bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün bütün kötüleri trolleyeceğiz. Yani bütün kötülere şakanın kralını yapacağız. Önce hangisinden başlayalım? Aa, kimden başlayalım? Scary Teacher'dan başlayalım. Başlayalım bakalım. Dur bakalım, onları güzel bir ama trolleyeceğiz. Onları güzel bir trolleyelim. Scary Robber'a ve sevgilisine rezil olsun. Değil mi arkadaşlar? Sonra hani kime gidelim be? Hello Neighbor'a mı gidelim? Dark Red'e mi gidelim? Bakarız. Scary Stranger'a mı gidelim? Kime gidelim? Dur bakarız arkadaşlar şimdi. Bunu yapalım. Yüklen ya. Çok heyecanlandım. Hı. Scary Robber'a da belki de biz ne yapıyorsun ya? Scary Teacher hanım. Scary, Scary Teacher hanım ne yapıyorsunuz? Sizi şimdi ben sizi rezil edeceğim. Herkesi çağırdın. Uy arkadaşlar, bu Scary Teacher ne yapıyor ya? Ana, ana arkadaşlar aklıma bir fikir geldi.
Yeni bir T V mi bakıyorsunuz?
Hmm. Arkadaşlar.
T V'nizi güncel.
Selam kankalar arkadaşlar. Şimdi Scary Teacher'a güzel bir şaka yapalım. Sonra da birilerine gideriz. Dur. Ne almamız gerek bizim? Dur bakalım yukarıya bir çık. Dur bir çıkıp bir şeyler alacağım ben burada. Ona bu lazım olabilir bak. Ona üst kattayız, aynı kattayız. Dur ben başka bir şeyi daha aramam gerek. Dur bir şeyi daha arayayım arkadaşlar. Scary Teacher Hanım ne yapıyorsunuz? Burada bir şey var mı? Ana burada da bir şey varmış. Şimdi üst kata gitmem gerek. Arkadaşlar şimdi üst kata gitmem gerek. Orada Scary Teacher'a güzel bir trollemem gerek. Scary Teacher Hanım sizi çok güzel bir trolleyeceğim. Hayatın troll şakası yapacağım sana. Scary Teacher Hanım. Beni yakalama, zaten aynı kattayız. Bir gerilmeli edemiyorum. Dur, nerede arkadaşlar? Ana arkadaşlar orada. O alt kata git. Scary Teacher Hanım alt kata gitmeyi hak ediyorsunuz. Siz güzel bir kadınsınız. Öyle diyeyim de gitsin. Ne? Ana bu ne ya? Ana. Arkadaşlar bir ara o. Ana. Dur şu reklamı atlayalım. Hı. Hı. Resume. Dur ben buraya bunların hepsini değiştirmem gerek. Şunu al abi. Şuna da şunu koy abi. Hı, şunu da şuraya koy abi.
Şimdi geri kaçmalı. Şimdi tek kaçmaktan başka bir şey yapmayacağım. Nereden kaçacağım ya? Beni yakalayacak. Ana. Ana oh. Ana. Arkadaşlar bir şey oluyor. Aa. Hmm, güzelmiş Tani. Usta, usta. Nenem var lan? Kardeşi ne zaman gelecek? Bilmiyorum. Ana konuşuyorlar bunlar. Ana Scary Teacher geldi arkadaşlar. Tani Scary Teacher. Ha, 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 ha. Arkadaşlar Scary Teacher rezil ettik. Ana Scary Teacher öldü. Ne? Dın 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 dın. Herkes ben de izlemeye gittim arkadaşlar. Şimdi Dark Rider abimizin Scary Teacher'a gidelim, o ne yapıyor bakalım. Ya şuraya Scary, ana bu oyunda vardı değil mi? Neyse. Ben de yüklü değil. Şunu al abi. Şundan şöyle. Ana. Bakalım. Oy para geldi. Hmm, dur. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ana yanlışlıkla yanlışlıkla buna bastım ya.
Gerçekten herkes bu oyunu oynuyor ve bakalım.
Gel gel. Şimdi paraya bas. Burada ne yapalım şimdi? Bunun neyini bozak ya? Dur trenini bozalım bunun. Bunu ya. Lamaya atlayalım. Nan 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 nan. Ana yapıştırıcı da vardı değil mi? Yapıştırıcı da vardı değil mi? Yapıştırıcı da vardı değil mi? Neyse biz hepsini yaparız artık. Ana tren sürüyor. Ne diyorum be adam? Be adam. Öyle bir şarkı vardı, dinleyin arkadaşlar. He. Ay dur dur dur. Crash. Crash. Keşke İngilizce bilsek ya arkadaşlar, değil mi? Neyse ben bilmiyorum. Biraz biliyorum ama. Biraz biliyorum çünkü ben dörde geçeceğim. Karnemizi de al. Karnemi aldım. Hepiniz karnelerinizi aldınız mı arkadaşlar? İnşallah almışsınızdır. Dur bu burada. Ana. Ne? Ne diyeyim? Who's boss? Oh be. Şimdi bunun gel bir treni bozalım. Dur şunu şey. Beni yakalarsa çok kötü olur ha, çünkü adam zombi. Bir.
Beni yakalayamazsın. Yakalayamazsın beni.
I'm warning you. Don't ever come back to my house.
Ege bak. Ah. Break. Oo. O seni böyle rezil ederim. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na bombalar patlıyor. Dur şimdi kime gidelim abi? Dur, çık buradan abi. Hı. Şimdi hangi oyuna gidelim? Hello Neighbor abimize gidelim. Hello Neighbor'ı da yalnız bırakmayalım arkadaşlar. Çünkü Hello Neighbor da bizim videomuzda karakterlerimizden biri. Selam kankalar diyorum ben. Evet, demedim öyle bir şey de neyse. Hello Neighbor'da neye tutuyorsun Hello Neighbor? Gizemlerle saklasın ya. Senin devamını bir türlü geç çekemiyorum. Dur devamı bas ya. Devam de. Hı. Devam da abi, devam devam da devam. Gel bakalım, gel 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 gel. Şuradan bir kutuları alalım abi. Al abi, al al al. Al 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 kutuların. Bütün kutuları al abi. Hı. Gelemezsin buraya. Yani buraya gelebilir de bu gelmeden. Şimdi yukarıya. Eh, buraya gelemiyorsun değil mi? Hello Neighbor. Bıyıklı Kazım Usta. Buraya gelemiyorsun. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayan arkadaşlar da kanalıma abone olsun. Aboneliklerim çok az. yüz iki bin olmak istiyorum. Olabilirim. Bana abone olun hepiniz. Bin abone olursam belki G T A beş videoları da gelebilir. Şimdi bu. Şuradan geçemiyorum ya. iki saat uğraşacağımıza. Şuradan abi dur alamıyorum ya. Al be şunu. Ha bu lazım. İki saat uğraşacağımıza şu ya da dur ya şu bu lazım değil. Şunu şuraya koy. Kutuyu şuraya koy. Hı. Yakında sizlerle birlikte bin abone olursak G T A beş videoları gelecek. Scary Teacher falan hepsi beraber olacak. Belki o da. Ama olabilir, niye olmasın? Şuradan bir giremedim. Çıkamıyorum ya. Dur ya şunu alamıyorum. Al şunu abi. Aç. Aç abi ya. İki saat uğraşacağımıza. Böyle böyle. Heh.
Şimdi şuradan mıknatısı almalıyız. Şunu atalım abi, atalım atalım atalım. Şimdi şimdi şuradan bir çık. Hemen şunu şöyle almadım. Şunu at. Dur, şu lazım mı? Lazım, mıknatıs lazım. Şunu al. Al abi. Şu maymuncuğu al. Dur şuradan şuradan şey almalıyız. He. Ya buradan devam var abi ya, buradan bu. He. Dur şuradan. Aç şuraya abi, açalım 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 ya. Şuradan şimdi şunu al. Bu neredeydi ya? Şuradan bir yerden çıkmalıyım. Ana kaç kaç. Dibimdeydi ya. Ana geliyor, kaç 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 kaç. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Kaç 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 kaç. Şimdi şuradan hemen kaç aç. Dur şunu aç. Heh. Şimdi yukarıya çıkalım abi, çıkalım çıkalım çıkalım. Şuradan gel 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 gel. Ana. Hmm. Dur. Şurayı kıralım abi. Buraya anahtarı da al. Şimdi ya şunu al bir. Dur şunu. Hı hı. Heh, şunu al. Ana anahtar gitti. Arkadaşlar anahtarımız gitti ya. Şöyle kırmalıyız burayı. Ana kaç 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 kaç. Kazım Usta ya. Buradan seri turlayıp evine gireceğim. Ondan sonra Dark Riddle abimizin mekanına gideceğiz. Lan bırak beni.
Arkadaşlar. Şunu alalım. Şunu al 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 al. Al, al alamıyoruz ya. Arkadaşlar yapamıyoruz. Şuraya al. Heh. Neredesin ya? Ne yapıyorsun? Dur ya, bir tane almalıyım. Bir Bodrum'a inemedim ya. Ya. Ana kilidi açtık, giremedik. Arkadaşlar ya kilidi açıp gidemiyoruz. Dur, reklam geldi, reklam. Güzel bir atlayalım mı? Hı. Hı, şuraya gel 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 gel. Gel. Ha, giremiyorum Bodrum'a. Açalım. Açtım mı ya ben oraya? Abi geçemedim gitti ya. Ana uyuyor. Geç geçtim. Arkadaşlar buradan da kimin mekanına gidelim? Dur çık buradan, çık çık. Buradan. Heh. Dark Rider'ın mekanına gidelim. Dark Rider Story Mode'da ona biraz şaka yapalım ya. Dark Rider abimizi özledim. Sonra hırsız kuzenlerin mekanına gidelim. Değil mi arkadaşlar? Şerif of ajan. Patlayıcı tebrikler. Onun da doğum günü biraz. Bugün Dark Rider Reis'in doğum Bugün Dark Rider Reis'in doğum günüymüş arkadaşlar. Ne diyorsun lan Dark Rider be? Yok istemez. Komşunun doğum gününü şımarttın. Nasıl şımar? Şımarıyor mu Dark Rider? Dur ya. Aç şunu be. Evinde bir iş. Ana ben niye buraya giriyorum? Aç şuraya be.
Hı-hı. E geliyor değil mi? Gelemezsin buraya sen. Gelirse. Ana çıktı çıktı çıktı. Amca amca. Yaşlı amca bana yardım et. Abi git be. Abi ne ya? Tekrar deyince bu polis başımın belası. Komşunun doğum gününü şımartmam gerek. Dada dada. Komşunun doğum gününü şımartın. İnternet mi yok? Bana ne? Şimdi komşunun doğum günü kawaii bir şey bulun. Ay otlarını buradan düşsem el ölürüm arkadaşlar. Hala dur ya, ben senden bir şey alabiliyor muyum ana? Niye alamıyorum ben ya? Ben görünmez miyim? Bak bu pilleri alamıyorum. Çünkü bir dakikadır story mode. Ne? Ne arkadaşlar? Bu dakikadır mı yapmış? Kim yaptıysa helal olsun. İşte dakikadır yaptıysa helal olsun değil ama. Niyeyse. Bilmem ki. Dakikadır reis orada elmaları al abi. Elmaları alalım abi alalım alalım. Şurayı aç. Aç abi. Heh, dur şimdi elma. Dakikadır reis. Elma yer misin ya? Sersem. Sersem sersem sersem. Buraya koyabiliyor muyum ya? Tüm havai fişekleri bulun. İnternet geri geldi arkadaşlar. Oley dur. Şuraya aç. Ana. Yani burası dur, ihtiyacımız yok. Dur. Şuraya aç. Ya burada ya buradan. Birden. Dur ya giremiyorum. Şimdi arkadaşlar. Ana giremedim. Dur. Gir abi. Gir abi. Gir abi. Girelim abi girelim. Ve şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Burada da havai fişek var. Havai fişek. Havai fişek dakika şey sansın. Elimizde hiçbir şey yok. Arkadaşlar şimdi şangır. Bu dakikada reis geliyor. Dur.
Arkadaşlar iki dakikalığına gittim de özür dilerim. Babam beni çağırdı. O yüzden dur, bunları basınca bitiyor. Dürbünle bakın, dürbün nerede diyor. Dark Rider Reis. Ha, dur, dur Dark Rider. Dark Rider Reis ne? Babam çağırdı arkadaşlar, özür dilerim. <gasps> Burada Dark Rider kaç kaç kaç. Dark Rider Reis. Tamam benimle konuşmuyor ki, bir kere konuştu. <gasps> Burada bir şey yok. Dur. Burada hiçbir şey yok. Ana burada bir şey hiçbir şey. Kılıç kılıç ninja kılıç. İşte bir yere gireceğim. Şuraya şangır diyeyim. Şangır. Geliyorum. Ana kaç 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 kaç. Ana dürbünle dürbün dürbün. Buraya gelemiyorum. Geliyor musun? Ana ana böyle yakaladı beni. Lan elmam olsaydı senden kaçardım ya. Tekrar deneyeceğim. Bugün bütün kötü kahramanlara gittik ya. Kötü kahraman, kötü kahramanlara gittik. Bütün kötü kahramanlara gittik ya. Dur ya. Dur, Dark Rider Reis'e girelim oyununa. Dark Rider Reis'in bütün oyunları güzeldi. Dur ya. Dark Rider Story modu tekrar gir. Ya da sen ne konuşuyorsunuz? Keşke İngilizce yok. Ne çıkacak bize? Neyse dondurucu silah çıksın. Hayır. Sanki size reklam izlettim ama. Amca. Sizden senden bir tane bunu almam gerek. Teşekkürler amca. Ya bu elmas silahıydı değil mi? Şunu ver bana abi. Niye o veriliyor mu? Veriliyormuş. Elmas silahımız da var. Silah, elmas silah. Peter amca. Ana yer çıkmıyor. Elmamız var mı? Elmamız yok. Kime sıkalım? Bekçiye sıkalım mı? Bekçi. Bekçi. Ateş etmek için elmaları. Peter amca. Bana şeyi verebilir misin? Gerçekten tamam. Şimdi bütün kötülükleri Dark Rider'la sizlerle beraber izleyeceğim. Siz, siz Dark Rider'ın kötülüklerini izleyemem. Hepinizi Dark Rider'ın evine atacağım. Mary! Şu Dark Rider'ın kapı, reisin kapısını açalım. Dark Rider'ın iyi kötülüğünü sizle beraber izleyeceğim ya. Hadi lan. Ana. Ha, bırak beni.
Ana. Şimdi Mary şu kapıyı açmam gerek. Dur ya Mary seni almam. Mary seni almam. Kapıyı açmam gerek. Şu kapıyı da aç. Mary. Seninle beraber taklit edelim. Dur sen de burada dur. Dur şimdi ben. Ben Dark Riddle Reis'in evinden gitmem gerek. Buraya gelemiyorsun ha. Dur hemen şimdi diğerini almam gerek. Polis abi, polis abi seni de aldım. Seni de. Dark Riddle Reis'in evine atacağım seni. <laughs> Al, alayım mısın? Ana buradan beni şey yapar edemiyorum. <laughs> Polis orada mı kaldım bekçi abi? Seni de alabiliyor muyum? Alamıyorum amca. Şimdi şunu şunu at abi. Heh, şunu al. Şimdi şunu da al. Heh, elimde bize bunlardan başka bir şey yok. Dur şimdi şimdi bir tane elmaları da alalım abi. Alalım abi, alalım alalım alalım. Lan burada. Bana tam tur atacaksın artık. Dur bekçi abi seni ben seni şey alacağım. Dark Riddle Reis'in evine beraber izleyeceğiz. Dur. Yemiyorum. Ana abi beni. Bak öyle beni. Ben buradan geçemem ama. Ana sürem bitmiş benim. Oyalanırsam öyle olur ya. Dur ya arkadaşlar. Sürem oyalanmışım. Bitmiş. Ben de süresiz oyun değil ki bu. Dur şuradan böyle çık çık abi çık abi çık.
Hey Penny, why do you look so
Çık abi şöyle de yine bir dakikadır story moda girelim. Daha da dakikadır ben kaybettim diye ikide bir yapmak zorunda. Ne çıkacak abi? Bu çıktı. Yok istemez. Elma alalım abi, lazım olur şimdi bir tane belki. Dakikadır bir tane. Bekçi abi, bekçi abi. Dur şimdi bunları da alalım. Gerçekten tabii. Amcam da Mary lan seninle beraber izleyeceğim Peter. Peter amca sen de varsın ha.
Dur şimdi. Arkadaşlar. Şimdi şunu da al. Peter amca gel bakalım sen buraya. Ama seni bırakamıyorum. Peter amca. Lan atamam seni, al Peter amca. Sen de gel polis abi. Hı. Gel bakalım sen de buraya. Ana. Bana bir şey yapamazsın. Abi ya yeter ya. Tamam, ben dakikadır trolleyemiyorum. Şimdi şeye giyeyim, sıcak robot. Şimdi hırsız kuzenler ne yapıyormuş? Onlar da küçük bir troll yapalım, bitsin görevimiz. Dur arkadaşlar bir seçelim. Arkadaşlar seçemedim, o yüzden sustum. Bunu yapalım abi. Hırsız kuzenleri de şaka yapalım.
Kanka, marketten bir şeyler söyleyeceğim.
Hı. Şimdi hadi bakalım Mehmet arabaya bindik. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Oo, Scary Teacher'daki pasta atınca niye uzun abi sen? Ay no. Hı hı, hırsız kuzenler siz ne yapıyorsunuz? Ya. Dur ya. Reklam eksikti ama arkadaşlar çıldıracağım biliyor musunuz? Dur ya. İstemez. Hı. Hı. Çarpıya koy. Çarpı. beş saniye bekle. Çarpı. Şimdi şunu al abi. Şunu alın. Şimdi şundan. Şunu şuraya koymam gerek. Şunu alma koy abi. Şimdi hırsız kuzenler. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hadi ban. Evet. <laughs> Ana. Hadi arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda videolar, ekranda çıkan videolar olursa onlar da çok güzel videolardır. Hoşça kalın.